Mecidiyeköy'ün altına yirmi iki sıfır dört ışıkları e, eski Galatasaray Stadı'ndan Torun Center'dan gelip Büyükdere Caddesi'ne girerken eskiden burası sağdan devamlı ışık yanardı. Yayalara daha az süre verilir çünkü burada fazla yaya olmaz ve burada hiçbir trafik olmazdı. yirmi iki sıfır sıfır dört Büyükdere Caddesi'ne doğru ilerleyeceğiz. Ee, Gayrettepe, Esentepe yönüne doğru. Ve bu bekleme olduğu için bu sefer kuyruk arkaya doğru da taşıyor ve e, Mecidiyeköy yönünden gelip Gayrettepe yönüne, Birinci Köprü yönüne gidenleri de etkiliyor. Buradan devamlı sağa dönüş vardı. Soldan korumalı bir şekilde. Daha sonra bu çizgi çalışmaları yapıldıktan sonra bu trafik çok sıkıntı yaşadı. Tekrar tekrar buranın sağa doğru daha uzun süreli devamlı akmasının sağlanması trafiği oldukça rahatlatacaktır. Ee, tekrar bu konuma getirirseniz çok memnun oluruz. Ee, kolay gelsin.